Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün şu aşağıda gördüğünüz bir önceki videomuzda şunun arka şasisini değiştirdiğimiz videodan sonraki videoyu çekiyoruz. O nasıl bir cümle oldu ben de anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bisikleti toplama videomuzun part bire Köküş Gamer'da arkadaşlar. Part ikisini buraya atacağım. Geri kalan videolarda arkadaşlar Köküş Gamer'a yapıştıracağım. Ee, amacımız oradaki bu bisiklet, bu bisiklet arkadaşlar Köküş Gamer'da toplayacağız. Amacımız arkadaşlar part ikiyi neden burada çekiyorum? Buradaki kitleyi oraya taşımak için arkadaşlar şurada bir yerde i butonuna falan koyarım ben. Açıklama kısmına falan koyarım. Yorumlara bir yerlere koyarım arkadaşlar. Köküş Gamer'ı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Hakkında kısmından da gidebilirsiniz. Ee, bu bisikletin toplama videosu o kanalda. Ee, arka şasisi de arkadaşlar anısı olan bir bisikletin şasisi arkadaşlar. Selman'ın bisikletin şasisi. Selman'ın bisikletin şasisini de e, hayırsız Enis'e yollamıştık arkadaşlar. O da bir janttan bir e, lastiği kargolayamadı. Nova'yı toplayamıyoruz o yüzden. Neyse arkadaşlar o zaman hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar Samet biraz önce talihsiz bir kaza geçirdi. Ağzı yüzü patladı.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Kanadı arkadaşlar biraz da şimdi hemen müdahale ettik. <clears throat>
Muhammed babam olmazsa her zor. Her yer kan.
Hemen ilk yardım müdahalemizi ettik arkadaşlar. Samet'i Samet'i şey yaptık arkadaşlar, sıfırladık.
Kan bile olmuş her yer. <laughs>
Opsiyonlu.
Adam ya. Anlayan doktor arkadaşımız var ya.
Hemen şunları yapalım o zaman arkadaşlar.
Vallahi.
Ne yaptın kral?
Merhabalar arkadaşlar.
Bak burada var toplamayı bekleyen bir tane. O onu göstermiyoruz videoda kardeş. Enes şu jantları bir alsana. Şu yeşil iki tane alsana. Onun lastiklerini alacağız ondan.
Buna koyayım abi size.
yetmiş iki tamir ettireyim mi? yetmiş iki takarız belki. F R'de tek iki buçuk milyar, üç milyarlık. Ciddi diyorum lan. Oha Ensar ne yapıyorsun?
Bayağı panik.
Ben de
Fallik ne abi tam olarak?
Oğlum beni çok çekme lan.
<laughs> Niye lan? Değil mi? Bayağıdır şey yapmıyoruz ya. Bir acayip oluyor insan.
değil lan.
Oğlum ben en son ne zaman bindim lan bisiklete?
Oğlum.
Onun be, daha harbi geçici değil la arkadaşlar. Bakın arkadaşlarımız. Şurada benini gizlemek için getir bir kolunu. Şurada gördüğünüz, bir dakika dur ışığı bir açayım. Şurada ben var arkadaşlar. Şu ben. Adam beni kaplattırmış. Şey yapmış oraya. Şaheser yapmış.
Ne lan? Lan lan lan.
Ensar ne yapıyorsun?
Hayat kısa, insanlar uçuyor.
Hayat kısa, Ensarlar uçuyor. Ensar.
Dövme mi lan o?
Dövme yaptırdı oğlum adam. Şuna bak.
Gerçek.
Oha.
Yalancı zaman şu çok olur.
Tövbe estağfurullah.
Oha.
Allahu ekber. Arkadaşlar şimdi Ensar ne yapıyor? Bir, e, bir bakar mısınız? Yorumlara yazın burayı. Ensar'ın yaptığı işlemi.
Para kapat. Şimdi dövme yaptırmış, herkese göstermeye çalışıyor. Çek çek, takipçilere git.
Ensar bu yirmi dört mü la yoksa?
yirmi dört abi. Allah'ını seviyorsan şuna bakar mısın?
Hadi bak.
Tamam ondan çıktı o zaten.
yirmi dört bu arada harbi diyorum.
Bunlar Hadi buyur.
Neyse takarız bir şeyle okuturuz onu.
Arkadaşlar bakın bu yirmi altı. Manita lastik al gel dedi, gidiyoruz. <laughs>
Vay yavrum vay.
Şimdi benim yaptığım işlemi yorumlara yazın arkadaşlar. Ensar'ı çek.
Arkadaşlar muz nasıl? Muz iyi mi arkadaşlar? Büyüklüğü nasıl?
Burada da Enes varmış.
Arkadaşlar Samet'e bakın.
Arkadaşlar bu Samet'in isminin Samet olan olduğunu bilenler bir yoruma yazsın arkadaşlar.
Peki bir dakika dur.
Ne yapıyorsun? Ne, ne çekiyorsun? Ne?
Arkadaşlar bir dakika beni bir çek. Arkadaşlar bunu gerçekten söylüyorum. Benim ikinci ismim ve Samet'in ikinci ismini bilenler yorumlara yazsın.
Samet'in ki can.
Hayır.
Dışı zevk mi alıyorsun lan sen?
Abiciğim biz bak biz şey zıt koyarak yapıyoruz. O karayla bak gördün mü?
Lan oğlum etme lan.
Oluyor, YouTube çevirmiyor işte öyle.
O YouTube'una
Tak lan şu lastikleri tak, cıvıma hemen karı gibi lan. Birini görünce hadi lan. Hadi. Onu tak.
öne yirmi dört sana arkaya yirmi altı. Bir şey var.
O, olur.
Yapik.
Olur öyle.
Bu ne lan? Nasıl düzelteceğiz bunu?
Arkadaşlar biz şunları takalım, görüşürüz.
Onun, ondan önce bir iki kişi vardı.
Harbi lan.
Ben de vardım da o zaman çekmiyordum la ben.
O zaman sana bir söyleyeyim mi?
Tamam Muhammed, Gö, Muhammed diyorum Samet.
Son son ilk ve son olacağız herhalde lan. Kimse kalmadı.
Bu Suriyeli paketin jantı değil mi bunu?
Harbi lan.
Değil Ensar. Hektör'ün o. Şey.
Pompalamasyon.
Balıkçı senin eski jant.
Vay amma.
Aşkım girmiyor ki.
Girmiyor ki.
Ne yapayım? Pompalamıyor.
Girmiyor abi.
Şişmiştir belki Ensar. Lastik küçük. Bas biraz daha. iki, üç, dört.
Birinde dörtte kaldım.
Ensar şuna da öbürüne de bas.
Bas.
Birine kayacağım şimdi.
Arkadaşlar Sametcan burada.
Samet'e bir koydum.
Ensar şuna da hava bas.
Yemedi bu ya. Bu yemedi işte. Bu yemedi.
Küfür olunca da biraz daha iyi oluyor biliyor musun? <laughs> Ama
Var mı?
Tam küfür olunca biraz daha iyi oluyor da kardeşim şey bu.
Ama abi.
ne?
Zaten kanal ihtar yiyor.
O yüzden bu takipçilerini hep çok seviyorum.
İhtar yiyip duruyor kanal, iyice şey olmaz.
Bu sen
He?
Enes hadi lan, sen yapıyordun eskiden böyle bir sporlar.
Niye pınar?
Ne yapıyordum oğlum? Ben araba unuttum amına koyayım ya. Pompa mı basayım?
Tamam tut şunu tut da ben takayım lastikleri.
Güzel.
Pompa bastım diyor.
Jantları. Sametcan.
Ben canım.
Can can götüne gitsin can.
Şaka yapıyorsun.
Doğru yap.
Ben Muhammed eve gidip geliyorum. Siz bunu yapana kadar.
Niye lan? Ne yapıyorsun?
Bir otuz bir.
Eve gidip geleceğim iki dakikada.
Niye?
İşte.
Bir otuz bir şey.
beş dakika içerisinde geliyorum.
Tamam hadi hızlı. Bisikletle mi gideceğim?
He.
Tamam hadi.
Şunu
Gelmeyecek zaten.
Azeriler bisiklet görsün. <laughs>
Evet arkadaşlar bakın beş dakikadan mı on dakikadan mı ne gene topladık bir tane.
Samet abi mümkünse gelme bir de.
Ensar gel şuraya, arkaya arka jantı takalım. Al. Hadi lan.
Şu yardım etsin.
Ensar gel. Adam videoyu çekiyor Ensar.
Bak ben bakayım nasıl yapıyorum.
Ensar.
Neyse geleyim.
Evet, ustalar değişti.
Abicim taksana taksana. Taksana. Arkadan dönüyor usta abi.
Ayarcı Mami veriyor ayarı.
Nereye ay ay ustasıydı?
Uzatma, uzatma bayağı uzun olmuş la.
Usta abi nasılsın, iyi?
Pul lazım lan. Aman Allah'ım, aynı Labrador'da zamanında nasıl olduysa. Aynen değil mi? Yolda fırtlıyor değil mi?
Babadan işte Şunu şöyle tut Ensar.
O yüzden şey ortasını deleceğim.
Tut. Bak şöyle ittireceğim, tut.
Uzatmanın ağzı kapalı olacak. Sadece girecek yer olacak arasında.
Yasin diye kapat Yasin.
Başlattım.
Arkadaşlar bu şekilde şekil almaya başladı bisikletimiz.
Yuvarlak bir şeyler oldu.
Şöyle jantları mantları taktık. Şimdi bir koltuk bir de ön basılacak arkadaşlar. Bir de gidon midon, onlar kolay. Ee,
Yalar yutarım, boynuna dolarım.
kısa pedalı var zaten. Kısa pedalını takacağız.
Önü basacağız.
Önü basacağız. Mehmet amca da sadece takılacaklar. Kısa pedal takacağız. Ön maşayı basacağız.
Zincir, zincir et, attırıcı.
Zincirimiz var, attırıcımız var arkadaşlar.
Ters gidon.
Ters gidon o yok, onu yaptırırız orada hemen.
Ters mevede.
Hepsini halledeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar ters gidonumuzu da bulduk. Bir masraftan kaçındık derken ee, kısa pedal yapacağız. Bir onun masrafı var.
Bu gire, bu girecek bize, bu girecek.
Bir bu girecek sadece arkadaşlar. Bir yürürüne harcayacağız biraz. Başka da harici bir sıkıntısı yok.
Değişmesi boyası vardı.
Bir de ön maşa basılacak. Tahminimce beş yüz liralık olacağız yani.
Yeter.
Ensarcım. Aa dur. Tepesini sıkmaya şey almadık.
Altına beni.
Yok yok. Şurasını sıkıyoruz ya bunlardan. Onu bulsan abi. Harbi. Evet.
Mavi veya sarı.
Arkadaşlar bu bisiklet hangi renk yapalım?
Sarı veya mavi.
Sarı, sarı. Oğlum hatırası var, mor mu yapsak ki?
<laughs> Morun da hatırası var yavrum.
Oğlum hatırlamıyor musun lan? He?
Ne la?
Lan senin mor bisikletin yok muydu?
E tamam onu diyorum işte.
Yapmayak mı onu?
Mor mu?
He.
Çarşıya yakışmaz la.
Simli mor yapak. Özel boya bastırak lan.
Jantlar da mor ya. Bir yanak koy amına koy.
Hı.
Al bak sana iyisinden getirdim. Sen bunu bilmiyorsun, bu iyi bir şey.
Bilye çek.
Ya tabii işte biliyor oyunu yapıştırıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi bir istiyorum. En son tek başına yandan arkadaşlar. Biz de böyle bir çözüm. Odaklı yapamayacağız. Çözüm olarak beni bulacağız. Çözüm olarak Enes'i bulduk arkadaşlar tekrardan. Aylar yıllar sonra tekrar buradayız. Piyasadayız. Aylar oldu, yıllar oldu. Piyasadan bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar biz biraz bu bisiklet alışma süreci olacak. En baba yarım saat, bir saat. Sonra öteki videolarda Avın olarak göreceğiz. Düşünüyorum arkadaşlar. Üf, salgana gitti maşa bu arada. Maşa böyle maşa olacak. Tabii ki. Belki de hemen hemen seteye de koyabiliriz. Ama ya hemen bir parça söylüyorum. Bunu çekmeyecek. Sadece bir şey olacak. Eğlenceli bir parçası olacak. Sadece bir eğlence bir şey de yok. Yani makam bayram da yok. Makam bayram da içeride dört tane beş tane. Ama bak eğlence S T var arkadaşlar. Eğlence S T var. Kalın sevenler için. Ön taraf front set. Sıfır yani ön taraf. Sadece bu bisiklet karaları olarak duruyor. Sonra yok kapaklarına bağlı. Ayçın. Koltuk geldi beyler. Kobra'yı görüyorum da arkadaşlar. Demiri bayağı büyük lan. Birlikte. Tabii gençler. Yansızım yok bu videoda maalesef. Ne bileyim lan. Çekilenlere koysun hocam diye ben koyuyorum yani. Çok yok. Tam çok indirme indirme çekeceğim öyle. Ya dur dur. Çıkmaz tabii.
Tut şunu videoya. Ha.
Bakayım bir altı alyan mı?
Değil götür.
Kaç alyan?
Beş aldım.
beş.
Ha. O zaman beni arayanlara gidelim, tamam mı?
Kızlar yüreğimiz sızlar.
Arkadaşlar bugün bir gide bugün bir geçseydi ya. Mesut geliyor biraz sonra.
Mesut'um.
Mesut kim diye sorarsanız Mesut falan.
Sadece bunu otlar bilir.
Harbiden arkadaşlar bunu sadece orklar bilir yani. Biz bu kanalın takipçisi izliyorsanız Mesut.
<clears throat> Mesut komiser.
O replik, o repliklere ondan sonra aa. Aa bu olmadan olmaz ki. Bunun tepesi onun olması lazım. Kesinlikle olmaz.
<clears throat>
Başka neyimiz eksik? Bunun tepesi olmazsa olmaz. Yuvarlak, yuvarlak şeyler var.
Olmazsa olmuyor maalesef.
Gene bulamamış ya geri zekalı.
Ne yaptın abi?
Oturdum sıçtım içeri ne yapayım? Kimden öğrendin sen onu lan? Dur onu söyleyeyim. Allah geçen dua etti sırasında.
Bir dur ya. Evet, sokarak deniyoruz hepsini.
Çek Mesut'u.
Mesut.
Hala var.
Kırmızı Mesut.
Kendini gizlemiyor.
Mesut'un oğlu Mesut.
Kendini biliyor musun?
Hayır.
Hayır. Ne diyorum?
Ana var.
Var mı? Bak ulan şu.
Harbi kendini gizliyor.
Buradan alakavatlara gönderin.
<laughs>
Samet abi Şamil alırım ben.
Döverim bak.
Şamil aldım kafaya vurdum ama.
Seni kırmızılar içinde.
Senin götüne sokar.
Samet ne yaptın da geldin lan?
Hiç.
Otuz bir çekmiş öyle diyor.
Hani nereden bildin?
Harbi ne yaptın lan? Tele telefonunu mu aldın?
Ya otuz bir çektim ya.
Ciddi mi diyorsun?
Harbi. Şaka la şaka.
Sen cenabet piç.
Yalan oğlum la.
Getirmeyin lan şimdi yanınıza. Öldürürüz.
Vallahi yapmadım lan.
Tamam peki ne yaptın? Bize söyle, basın var burada bak.
Ya.
Para satıyorum abi.
Kamera açık bak, basın var burada. Bütün medya seni izliyor şu anda.
Arka, altta da bir tane birisi şey yapmış da.
Karı satıyorum.
Para satıyor.
İki dakikada manitasının yanına gitti geldi bak.
Nereden bildin?
İki dakikada posta verdi.
Yok la daha ele tutuşamamışlar.
Tutuştunuz mu Samet? Tutmak istiyor musun?
Yok.
Harbi sevgili misiniz? Böyle esprisine mi?
Vallahi yani bayağıdır konuşuyor yani.
Aşkım baş, aşkım balım diyor mu?
Yok demiyor.
Niye?
Sikine dalmıyor herhalde seni.
İşte.
<laughs> Çünkü kalmıyor.
Nereden bildin?
Arkadaşlar nereden bildin?
Allah abi.
Aradaki muhabbete bak ya.
Nereden bildin?
Abi kuşum kalkmıyor.
Nereden bildin?
Ensar Eğirler.
Labrador. Dragon.
Kaç yaşında? Kaç yaşında? Gece mi diyor?
Yok oğlum yalan söylüyorum. Benim arkadaşım var. Liseye gidiyor bu arada.
Kız.
Ensar küfür edip durma lan. Harbi ha.
Dur.
Ben küfür edersem sen biz de biliyoruz küfür etmeyi. Etmiyoruz Mahmut ayı başına. Aa balık şasıymış lan harbi. Baksana burada şey var balık şası. Önceden. Mahmut şurasına ne olmuş ya? Olmuş bir şeyler. Olmuş. Ay şarkı. Anam Mahmut.
Ani onu. Ne oldu lan? <laughs> Harbi araya oturdular. Ben bisikleti iyice bastım. Bir oturdu şasiyi. Saraya bir oturdu, jant yaptı.
Bir tane bisiklet orada şey arıyor. Abi götür Ensar'ın içeri. Şu şasiyi arka şasiyi de götür şeye koy. Şu hurdalığı oraya koy Ensar. Alyanları götürdüm içeriye. Şeye, kapalı abi. Getir. Tamam hadi çok merak ettim. Ne yapmaya gittin lan? Öyle.
Manitası gel dedi, çekme gel bize.
İki ekmek aldım gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım.
Burayı videonun başına koy.
Amin.
Bunu videonun başına koy, yakın çekim aldı. Eee.
İki ekmek aldım. Samet'in portakal saçlarına bol boşaldım.
Samet memeler büyük mü? Silikon mu?
Arkadaşlar adam o kadar Galatasaraylı ki bakar mısın? Saçları bile sarı yani. Saçları bile koyu turuncu yani saçları. Allah Allah.
Evet. <laughs> Ama esprisi yapıyor. Ali Baba. <laughs> Yalar yalar mı? Muhammed'in boynunu doyamam.
Allah Allah. Ben sana sen niye hiçbir iş yapmıyorsun ya?
Hiçbir şeye sokamıyor bile ya.
Ya ben ne anlarım bisiklet tamirini?
Adam bamya kalkmıyor, nereye sokacağını bilmez.
Allah Allah.
Vur. Vay yavrum vay.
Ben ama Muhammed Ali. Ne sesi?
Dıt.
Allah nasıl geçin? Korkma.
Sıfır kilometre.
Ensar kaldı lan. Oğlum suçlu. Korktum artık.
Gol sinik.
Adam diyor anasını mutsuz diyor. O da orta şekerli orası şekerli. Nasıl yani? Ben su. Samet sulu mu susuz mu? Sulu.
Tatlı mı limonlu mu? Ama tatlıymış. <laughs> Bak kaçıncı kilometre?
Hayır. Siyah.
Si o.
Tabii.
Suri suri.
Arkadaşlar muhabbetin koyuluğuna bakar mısınız yani? Abi muhabbetin yani. Yani şu anda YouTube olsam bu kadar direkt yürürlükten silerim. Bir de üstüne bir de dava açarım. Nasıl olur? Hayır ben. Ben anlamam ki. Ama tamam yabancı ne anlıyorum. Tövbe tövbe ya.
Şuraya boya boyarsanız tam da güzel olur bu arada.
Allah Allah. Aslında ben şey söylemeyi değil.
Bisikletten bahsediyoruz. Bisikletten bahsediyoruz yani fesat olanlar.
Bunu yere tam iyice yapmamız lazım ya. Ensar. Şuna dört tane vida getir. Oha. Hayır ters ters bir şey. Evet. Bir de alem
Oğlum sadece arkasına sıksak öne sıkıştırırız zor ya.
Hadi lan.
Sadece arkaya sıkak gitsin amına koyayım.
Tamam hadi öyle yapalım. Ya Allah merak etme.
Biliyorsunuz evet namı gibi açıldı.
Duvara daya. Duvara daya. Bu direkt gitti ya.
Devam ki. Dur ben seni şöyle çekme alayım.
Oğlum eyvahın şeysi nerede?
Kapı tünik. Her türlü düzeltme yapılır gece gündüz. Demir kapı, plastik kapı, amına tünik tarafından hemen yapılır. Kızlara bile yapılıyor yani. Neyse diyorlar. Ha şey bir de şey seviyor. Gel. Ne bileyim ya işte bir şeyler. Ver. <laughs> Amına. Amına oğlu tünik. Kızlar yüreğimi sızlar. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ne diyor ya?
<clears throat>
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim yavaştan. İki tane bisiklet topladım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Köküş Gamer, Köküş Garage'ye abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.